Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuru yemişli farklı bir salata tarifi paylaşacağım. Malzemeler: bir adet havuç, bir adet salatalık, yarım çay bardağı karışık kuru dut ve kuru üzüm, bir adet domates, iki üç yaprak marul, yarım çay bardağı mısır, zeytinyağı, limon, nar ekşisi, tuz, dilerseniz biraz sarımsak tozu. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İlk olarak yıkanmış ve kabuğu soyulmuş havucu yukarıdan aşağıya doğru tek hareketle rendeleyelim. Havucun boyunun daha uzun olması için mutlaka yukarıdan aşağıya doğru tek hareketle rendeleyelim. Daha sonra bir adet salatalığı da aynı yöntemle rendeleyelim. Bir adet domatesi de dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Marulu da doğrayıp salatamıza ekledikten sonra yarım çay bardağı mısırı da üzerine ilave edelim. Son olarak da kuru dut ve kuru üzümü ilave ettikten sonra zeytinyağı, limon, nar ekşisi, tuz ve dilerseniz biraz sarımsak tozu ilave edebilirsiniz. Salatayı güzelce karıştırıp servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.